Merhaba arkadaşlar.
Benimkiler burada.
Bugün sizlerle birlikte kutu açılım videosu çekeceğiz. Bu benim tırnağım.
Bu da benim. Oy. Aa!
Şimdi ben bunu açacağım bu sivri
Oldu ilk.
ile açtım.
Arkadaşlar bakın benim burada.
Benimkiler de burada arkadaşlar. Şimdi bunları da açalım videosu çekiyoruz. Benim onlar.
Sonra bunları da açacağız.
Şimdi açalım ne çıkacak.
Bakayım. Ben açayım ben açaydım.
Heh, açtık arkadaşlar.
Yes.
Açtık ama. Bakın arkadaşlara gösterelim. Bir tane penguen çıktı.
Ha. Bir tane de çocuk.
Bir tane de şöyle. Biz bunu açıp gelelim.
Biliyor musun?
Arkadaşlar yaptık. Gördüğünüze göre bu da böyle tırnak takılabiliyor.
Bakayım.
Şöyle. Bu Taha'nın ama bana verdi.
Bakayım. Bak dur. Ben su tarnağıma sok.
Dur bekle. Hayır öyle, öyle oldu.
Tarhana şey.
Arkadaşlar bir tane şöyle bir şey çıktı. Bir tane de bakın şöyle iki tane şey çıktı.
Benim hepsi kartlarım var.
Bu çıktı. Bir tane şöyle <gasps> sticker
Yusra. Yusra. Benden mi çıktı?
çıktı.
Yusra.
Evet.
Yusra hepsinden de ben aldım diye ne oluyor? Anne babam şikayet etme. Daha kullanmıyor diye almam.
Yok gerek yok ya. Şikayet etme.
Ne?
Şöyle bir tane sticker çıktı.
Tamam. Daha ben benim göremiyorum.
Ondan sonra şu yeşili de var. Yeşil arabada
Ben
çıktı. Bir tane de şöyle bir tane üzümlü lollipop. Şöyle bir tane çıkartıp göstereyim ben.
yeşili çıkarıyoruz suya.
Şöyle. Bir tane şöyle şunu nereye takalım bunu?
Bence su tarafı takalım.
Tamam dur arkadaşlar, ben bunu ayarlayıp geliyorum.
Sen bana verdiğinizde ben veriyorum, tamam mı?
Arkadaşlar yapıştır. Arkadaşlar şuraya yapıştırdık, göstereyim.
Verdiğin benim olmadı, tamam mı Taha?
Gelin. Bir tane şuraya yapıştırdık.
Bunlar Taha'nınmış ya.
Bir tane de şuraya.
Bunlar Taha'nın mı?
Benim. Taha almadı.
Taha? Niye almadı?
Bilmiyorum.
Nerede onunki?
Ya nereden bileyim? O almadı.
Ha seninki nerede? Şeyi? Ha senin kartların nerede? Aa, birisi buradadı.
Senin kartın mı? Senin kartın yok ki.
Kaybol.
Sen kart almadın ki, bunu aldın.
Ama
Tırnağım bende kalsın. Arkadaşlar şöyle tamam.
ya ama
Arkadaşlar şöyle.
Ben bunu küfür parmağa takacağım.
Bir tane şöyle gördüğünüz üzere şöyle yumuşuyor. Şimdi de
Ben bunu göstereyim.
bir tane şöyle kart açacağız.
Bakın dadı. Bakın ne?
Durun bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüze göre, tamam dur bekle.
Sen de şunu tak.
Tamam. Gördüğünüze göre
Ya bu hemen çıkan bir.
şöyle bir tane dişimiz var. Şöyle bir tane de şeyini ısırdığım cadı şey var. Bu da benim. Yapışmıyor ama kirlenmiş.
Benimki de sapışmıyor ki yenmiş.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi de şu var kuzenim de şurada. Benden daha çok o gözüküyor.
Benim de var o kartlardan benim de var, Taha'nın da var. Taha'nın yanınkini ayırım. Benimki içeride. Benim.
Wow!
Koyayım mı buraya?
Şöyle.
Sapıştı bir yere. Önemli değil.
98.
Nereye istersen sapıştır. Yusra ben açamıyorum vallahi.
Git bak annene açtır.
Ama sakın dokunma.
Yenge de yenge de.
Yenge.
Bir tane bir tane de Fenerbahçeli çıktı. Bu da 93. Bu da 97. Bu da 89. Bunların ikisi şöyle.
Verdi. Almadı. Duha bu telefonun ne işi var balkonda, biri çalsa ne olacak?
Anne bak.
Onun yerine bu yok
Hala gördüğünüze göre göstereyim. Bir tane şu çıktı. Bir tane şu çıktı. Part 2 bu arada bu.
Anne.
Şöyle tadım yapalım. Hala.
Baksana anne tadı var gibi ama. Ha baksana yeni kart aldık anne, yeni kart.
Arkadaşlar gördüğünüze göre bunlar yanlış.
Baksana, baksana anne. Yeni kartlarımıza bak. Dışarıda yeni kart aldı.
Bu kartlarla oynamayı biliyorsunuz mu?
Evet.
Evet. Dur bu kartı daha yeni.
Acıkmadınız mı?
Bu ne açıkçası be.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lütfen.